Oyunsal videolardan herkese merhaba. Tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz e, mining'e. Şimdi bu bölümde son olarak mining'imizi sonlandıracağız. Ondan sonra artık evin hani böyle şeyine falan, hatta bu bölümde de geçebilirim. Evin etrafını düzeltelim, hani yavaş yavaş büyütelim. Çok heyecanlıyım, mutluyum, hızlı hızlı hu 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 hu. Hu hu nedir ya? Elimdeki elmas bitiyor. Ne yapacağız? Ben de ona la. Ne oluyor oğlum? Bak. Şşş, videoya daha yeni başladım. Lanet olsun dostum. Böyle şeyler yapmaya gerek yok. Beni kendinizden bıktırmayın. Bu nedir abi? Çakıl'ın bu kayma oyundan nefret ediyorum. Toprak niye kaymıyor? Toprak da kayar. Hatta bak adı bile var. Toprak kayması. Değil mi? D. Değil mi? Şimdi şöyle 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 şöyle. Oo, bayağı bir kömür var orada sanki. Abi kömüre de artık pek ihtiyacımız yok ya. Hani buralarda bir şeyler. F üçe de basayım bu arada. Çıksa. Oo, altın. Oh yeah. Al altını. O kadar mı? Bence vardır etrafta biraz daha. Şimdi şunu kır. Bak dedim vardır. Lan. Şunu da alayım. Bir dakika ya. Ne niye kırılmıyor diyorum. Hı. Şu anda yirmi ikideyiz arkadaşlar. Buralarda altın ee, ve demir hani ağırlıklı daha çok. Kömür de çıkar da kömür zaten her yerde çıkıyor. Kömür dağda bile çıkar yani. Yüksekte bile anlamında. Dağda bile derken o anlamda. Kızmayın, tamam, vurmayın abi. Vurmayın. O kadar da kömür var. Şimdi kömürle mi geçecek bu bölüm ya? Kömürle geçmesin bu bölüm. Ne yapalım biliyor musunuz mu? En iyisi biz hemen bir maden arayalım, bulalım. Bulamazsak da yapacak bir şey yok. Hafif hafif. Kaçtayız şu anda? yirmi üçteyiz. Ha, aha demir. Bol bol çıksa bari. Abi benim üstümdekileri boşaltmam lazım. Bak taşları da alamıyorum artık. Görüyor musun? Benim en iyisi yukarı çıkayım. Kaçtayız? Ha, yirmi üç. otuz ikincidir bakıyorum, biliyorum evet. Şu anda karanlık oldu biraz. İdare edin. İnşallah lava mava gelmeyiz. Komboya düşmeyiz. Tix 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 tix. Lan bu taşlar da beni takip ediyor ha. Tix tix. Tix tix tix. Tik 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 tik. Hadi la. Bıktım ha. Daha otuz sekizde miyiz? Tamam. Şimdi Ben kırdıkça aşağı dökülüyor. Ben kırdıkça aşağı dökülüyor. Şimdi dağın birinde çıkarmışız kırk sekiz. Şu aralarda hani ulaşmış olmamız lazım. Hafif hafif. Evet. Ulaşmak üzereyiz. O demir buldum lan. Oo ne ballıyım. O kadar demir de boşa gitmez inşallah. Zombi mombi çıkarsa karşımıza yandık. Allah! Evet, bundan bahsediyordum. Üstümüze çakıl düştü ya. Bilmiyorum görebiliyor musun şu anda? Çok karanlık da olabilir ama. Işığı görmek istiyorum. Gördüm ışığı. Güneşi gördüm beyler. Ben artık bir... Neyse <laughs> çok konuşmayalım. Ev o tarafta. Oha çok uzaktayız la. Biraz yiyecek mi toplayalım? Kurban bayramından sonra gidip domuz eti mi yiyeceğiz yani? İyi iyi. Kaç tane oldu? beş tane. Şimdi yedi oldu. Tamam. Biraz daha toplayalım madem. Minecraft'ta oruç falan mı tutsak acaba? <laughs> Çok, çok değişik şeyler düşünüyorum şu anda. Sonra şeyin adını da değiştiririz. Sakallı Gaming. Lan oha. Abi ne yaptınız siz ya? Parti kurmuş domuzlar ha. İslam'ı sevmeyenler partisi. Bu nedir? Bu arada yirmi sekiz tane oldu. Haybin Skeletor. Allah. Yanıyorum la, yanıyorum la, yanıyorum. Oho. Kemik var. Kemiği alamıyoruz mu? Alırım. Aldım da. Çok pis heyecana geldim ben ha. Gofa geldim. Çok çok acayip şeyler yaşadım ben az önce. Ben inekleri niye kesmiyorum biliyor musunuz? Niye? Çünkü inek kesmiyorum yani, o kadar. Oha otuz sekiz tane oldu ha. Domuz katletmece olacak bu videonun adı. Domuz katletmece.
Neyse yeter. Oo, biraz daha varmış. Abi ben ben kendimi tutamam, gider dalarım onlara şimdi, beklesen. <laughs> Yalnız video nereye doğru gidiyor ben hala anlamış değilim. Şu anda kestiğimiz Allah bilir kaçıncı koyun. Şey koyun ne la? Domuz. elli üç. Neyse yeter lan yeter. Allah çarpacak yeter. <coughs> Bir şey mi koysam? Buzdolabı tarzında bir şey mi yapsam acaba? Şunu da yiyeyim. O kadar şeyimiz var. Yiyemiyoruz ya. Değil mi? Ne oldu lan? Ana. Kasıyor mu lan? Ne oldu? Bak hele. Bak hele bak bak. Neyse düzelir inşallah şimdi de. Başımızı ağrıtmaz. Abi makineyi düzelttik. Makine psikolojisi bozuldu. Ben işte buna sekiz ekran kartı aldım. Şey pardon, sekiz ekran kartı çüş. sekiz RAM yaptım. dört ekran kartı yaptım. Böyle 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 bir şey oldu abi. Ben de ben de anlamadım. Neyse şimdi düzelir inşallah. Şurada şunları bir pişirelim abi. Bu arada geldik buraya, çıktık. Bu videoda artık hani mining'den çok ee, düzeltme videosu olacak gibime geliyor. Evet. Şu sandıkları nereye koysam? Evet. elli bir tane. Uuu. Her şeyi al. Seni istiyorum. Seni, seni, seni. O kadar. Şunu da alayım. Tamam. Şunun yarısını al. Şuraya koy abi. Tamamdır. Burada unuttuğum bir şey var mı? Bir dakika. Ha. Şurada. Yok. Şurada. Yok. Şunu al. Bu arada benim nelerim varmış? on tane obsidyenim varmış. Ben yapmadım onu. Ha, şeyi mi yapsam diyorum. Bir dakika. Şeker kamışı lazım. Deri lazım onun için. Derimiz var mı? Derimiz de yok. Gidip biraz deri de bulayım. Büyü masası yapayım diyorum ben. otuz level oldum. otuz level. Büyü masası yapayım mı la? Vallahi büyü masası yapayım ben. Ne gerekiyor? üç obsidyen gerekiyor. Ee, üç kitap mıydı? Nasıldı lan? O. Neyse ben, ben en azından şeye ihtiyacım var. Şeker kamışını, onu biliyorum. Şeker kamışını nereden bulacağım? İnşallah buralarda var. Aha orada gördüm. Şeker kamışı var. En azından bir taneyi saklamam lazım. Ona göre kıracağım. Şimdi kaç şeker kamışından mı? Neydi ya? Bir dakika. Kaç tane gerekiyordu? üç şeker kamışı mı bir tane kağıt yapıyordu? Ya bir şeker kamışı bir kağıttı.
Nasıldı ya? Öyle miydi? Neyse şimdi yaparız. Tam dokuz tane mi abi? Ha, dokuz tane doğru. dokuz tane olması lazım. Biraz da inek kesmem lazım. Abi bak kitap yapmayı falan tamamen unutmuşum, görüyor musun? Bu arada açım ben. Çok açım. Oo, uçurumlardan atlayan İbrahim. Bir oyun da yüklenmedi. Böyle psiko bozukluk yaşadım. otuz level olduğum için peşimdeymiş arkadaşlar. Öyle bir şey öğrendim. Yani biliyordum da hatırladım daha doğrusu. Yani leveliniz yüksek oldukça size daha fazla dürtükleme geliyormuş. O yüzden level boşaltma işlemini büyüyle gerçekleştireceğiz inşallah. Koş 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 koş. Allah, zombi oradan bize bakıyor. Ah, zombi değil pardon, skeleton. Uyuyalım gitsin. Uyudum gitti. Ah. F üç açık kalmış. F üçü kapatalım. Tamam. Ne arıyordum ben? İnek arıyordum değil mi? Çık yeniden. Biraz da açım açıkçası. Ha şey yapalım bir dakika. Şurada bir deneyelim. Şu bir kağıttı değil mi? üç tane kağıttı. Evet tamam o zaman. Rahat ben üç tane kitap yaparım bundan yani. Ama bayağı da kitaplık gerekecek. Keşke, keşke hepsini harcamasaydım. Kaçalım abi. Şuralarda gördüğümüz ineklere ne oldu ya? Bunlar duruyor mu? Çünkü en az üç tane deri gerekiyor. Şimdi bir masasının yanına da koyacağımız bir sürü şey var. Kitaplık var. Onlar için de bayağı bir deri gerekecek. Deri lazım bize. Hafif hafif başlayalım. Ama ancak bir iki level bir büyüler yapabiliriz şimdi. Öyle mi? Bu arada oyun yüklenmiyor. Ben hay ben oyunun şuralarda bir yerde olması. Oo evet burada. En az bir tane bırakayım mı yoksa onlar spam olur mu tekrar? Çünkü başka göremedim bu ikisinden. Kaç deri çıkacak senden? Dur. Bir deri çıktı. Lan. Sadece et çıkmasın da. Sadece et mi çıktı? Abi nasıl bir şey oldu ya? Olmaz öyle. Olmaz. Ol, olamaz. Holy shit. Holy, holy. Abi holy shit yazdım Google Translate'te. Ne çıktı biliyor musun? Kutsal bok. Kutsal bok çıktı. Tamam mı? Kutsal bok çıktı. Bu arada e, başka şey bulamadım. Ne yapacağız? Abi Allah'tan bir büyü masası yapacağız ya. Nasıl bir şeyden geldik biz ya?
Çölde hayvan olmuyor. O yüzden burada varsa vardır. Yoksa keşke kesmeseydim diyorum şu anda. Portal mı yapsam lan acaba? Yok ya. Bir tane elmasımız var abi. Boşa gitmesin. En iyisi biraz daha inek aramak. Videonun başlığını koyuyorum. Domuz katledip inek avlamaca. Çok uzun oldu değil mi? Biraz biraz uzun oldu bence de, evet. Abi bak, şu anda yüklenmemişken etrafa baktığınızda bayağı bir şey görebiliyorsunuz. Farkında mısınız? Oralarda neler varmış neler. Biz buraya bir ara inelim ya. Baktan yararlanıp o demir buldum ama almayacağım. Neden? Çünkü çok fazla var. Bereketini kaçırmayalım. Hmm. Bulamayacak gibiyim ya. Hmm. Ne yapsam ne yapsam, bir tane deriyle de. Şöyle bir şey var arkadaşlar, hatırladığım kadarıyla. Bakın şöyleydi sanırım. Evet, kitap oluyor. E, en az üç tane gerekiyor. Dolayısıyla benim daha bayağı bir bulmam lazım. Deri. Onun dışında şey de bulmam lazım benim. Aa, koyun varmış etrafta. İyi iyi. Benim şeker kamışı da bulmam lazım. <coughs> Öyle yani. Ana la. Dağ mı o yoksa? Baktan mı o? Eve benzettim abi bir an. Cadının evi falan olabilir dedim. Hah, şeker kamışı bulduk. Bunları ekeriz. Ya da ekmeyiz. Bayağı bir var çünkü. on üç tane mi ne aldık? Ona la. Yanan bir şey. Ha, ben de bal kabağı zannettim. Gizli gizli yiyor gibiyiz. Çok da saçma bir teçhizatla çıktık yola. Hadi bakalım. Evimizin yolunu unutmayalım da. Lan şu taraftaydı değil mi? Ha. Ha, inek buldum. Tamam. Buğdayım da yok. Tarıma başlamadım. Abi ben çok geri kalmışım ya. Şunları bir, bir bölümde halledelim. Neyse, burada varmış bayağı. Hiç şey yapmaya gerek yok. Zaten iki üç tane mi ne çıkıyor bunlardan? Evet. Baltayla da alıyoruz. Kaç deri oldu? Ulan! Abi hiç mi deri olmaz ya? Ha, bir tane var.
Hah. üç deri. Tamam, yeterli bugünlük. Şunu da alayım. Şundan da iki deri geldi. İyi. Ben vid-, e, videonun sonlarına doğru gelirken hemen şu şeyi yapayım da öyle bitirelim. Sanırım üç kitap, e, üç obsidyen, üç kitap, üç tane de şey gerekiyor. Pardon, bir tane de elmas gerekiyor. Hemen onu yapalım, öyle bitirelim videoyu. Hatta gerekirse gider üç tane daha şey kırarız. Öyle bitiririz videoyu. Belli olmaz. Çok da meraklısı değilim bitirmeni yalnız. Oo, bal kabağı buldum. Oo, bayağı bir buldum. Çok iyi oldu. Çok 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 iyi oldu. Çok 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 acayip oldu yani. <laughs> Bu gezinti işe yaradı bize. Biraz etrafı gezmek lazımmış. Ev buradan çok dandik görünüyor, farkındayım. Acayip dandik görünüyor yani. Üst katı ben niye tuğla yaptım ya? Tuğla olmasın üst kat. Ya da tuğla olacaksa bile yok ya, olmasın. Alt kat da tuğla olsun o zaman. Bu nedir? Çok çok acayip görünüyor. Sikim Sonic göründü ya. Şimdi ee, bir dakika abi, ne yapıyorsun? Aldın kitapları. Evet. Sen deriler gel. üç kitabı buraya koyduk. Obsidyenleri almadım. Allah'ım yarabbim. Al obsidyenleri. Elması da al. Elması da aldık. Tamam. üç kitabı koyuyoruz. üç kutsal kitap falan. Ee, böyle miydi? Değildi. Böyle değil miydi ya? Böyle olması lazım. Kitap değil miydi gereken? Abi neydi ya? Bir elmas diye hatırlıyorum. Ha pardon. Ee, doğru. İki tane elmas gerekiyordu. Üste bir kitap gerekiyordu. Şöyleydi. Üç elmastı değil mi? O tarz bir şeydi. Yoksa böyle miydi? Yok. Bir dakika. Ben yanlış hatırlıyor da olabilirim de bir, bir tahtayı da deneyeyim. İnternetim yok ya. İnternetim yok. Bakamıyorum. İnternetim yok. Şimdi o arkadaşlar büyük ihtimal bana soracaklardır. İnternetin yoksa nasıl bakıyorum falan diye. Onlara bir cevabım yok. Çünkü arkadaşımdan yüklüyorum. Hmm, şöyle miydi ya? Şöyle değildi. Şöyle miydi? Kesinlikle değildi. Şöyle miydi? Alakası yok. Şöyle miydi? Yanından bile geçmiyor. Lan nasıldı lan? Abi altı üç tane obsidyen de hatırlıyorum. Herhalde malzememiz yetmeyecek ve boşu boşuna o kadar kastım yani ya. Neyse ona bakarım ben daha sonra. Ee, portal mı yapayım bari? Portal yapayım abi. Obsidyen dediğin nedir ki? Bulunur yani. Şöyle şuraya bir portalı basalım anasını satayım. on tane de on tane de gerek yoktu aslında. Var mıydı? bir, iki, Şöyle şuraya bir tahta koyalım da boşa gitmesin obsidyen. bir, iki, üç. Aynen buraya da tahta gerekiyor. bir, iki, üç. Tahta. Lan. Ah. Tix, tix. Evet, şöyle bir şey. Çakmak gerek, hemen yapalım. Yani o kadar gez toz yapa yapa portal yap yani. <coughs> Bir dakika. Şu. Ee, başka ne gerekiyordu? Çakmak taşı. Ha. Ondan da var. Her şeyden var bizde. Her şeyimiz var Allah'a şükür. Eksiğimiz gediğimiz yok. Yalnız tahtayla güzel bir kombin oldu ha. Evet. Portalımız da var. Hatta gidelim mi? Ölür müyüz? Ölmeyiz lan. Ölürsek de canımız sağ olsun. Aman. Etrafta geziyordum. Ee? Bir baktım. Mor bir ışık. Girdim içine. E abi. Oo bir dakika. Hemen dibinde mi doğduk la? Bak hele. Oha, nedir kuars cevheri? Lan. Oha, direkt kuleyi bulduk. Oh yeah man. Oha, ışık taşları. Lan çok acayip bir yerde olduk. Tamamdır. Burası iyi. Yalnız ölürsek var ya çok acayip olacak. <laughs> Tamam, videoyu burada bitirelim. Yalnız çok güzel bir yere denk geldi ya. Hemen kulenin yanı. Lan neresi burası la? Oo bir dakika. Ya, evimin yakınında değil miyim ben şu anda? Kayıp mı oldum? Ev, evden biraz evet uzaktayız. Çok çok saçma bir şey oldu. Bu şimdi gidiyor mu? Kayıp mı oluyor? Ne oluyor? Bir daha gidelim. Başka bir yere mi gidiyor? Videoyu biraz uzatıyoruz ama. Aynı yerdeyim. Evet. Ya çok acayip ya. Kuleye gidip Blaze Blaze öldürüp simya bilmem nesi. O nedir kuars ne işe yarıyor? Ee, cevheri ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Evet, burada kalmaya ısrarcı gibi. O zaman böyle bir seni bir örtmemiz gerekebilir abi. Kusurumuza bakmazsın artık. Şöyle seni bir örtmemiz gerekiyor abicim. Yani malum çok da tehlikeli bir hayvansın. Sen bir hayvansın. Dedi ki bana sen tam bir hayvansın dedi. Lan bitti mi? Nalet girsin. on altı tane de tuğlamız var. Ne işe yarayacaksa.
<laughs> Videoyu yavaş yavaş bitirsem iyi olacak. Kaç dakika oldu la? Çok dakika oldu. Çok çok acayip dakikalar yaşıyoruz şu anda. Neyse, bunu da kaybetmem herhalde. Ee, videoyu burada bitirelim. Ben yavaş yavaş eve doğru gideyim. Karanlık olmaya başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, bana abone olmayı, beni sevmeyi, <laughs> beni izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.